T F F birinci Lig'de doksan beş günlük hasret sona erdi. birinci Lig ekipleri kalan altı maçı tamamlamak için yeniden sahaya çıktılar. HATAYSPOR İstanbul deplasmanında berabere kalmasına rağmen liderlik koltuğundaki konumunu korudu. İkinci sırada yer alan Erzurumspor ise Eskişehirspor'u yenerek Süper Lig yolundaki iddiasını korudu. Bilindiği üzere her takım karşılaşma öncesi Covid on dokuz testi yaptırmak zorunda. Akhisarspor'un aralarında teknik ekip, futbolcu, kulüp çalışanı olmak üzere on iki kişide korona testinin pozitif olduğu duyurulmuştu. Ancak daha sonradan yapılan antikor testi ile vakaların negatif olduğu duyuruldu. Bu gelişmelerin ardından Altay deplasmanına giden Akhisarspor deplasmanda üç bir mağlup oldu. T F F birinci Lig'de yirmi dokuzuncu haftanın maç sonuçları, puan durumu ve otuzuncu haftanın maç programı şöyle. yirmi üç Haziran'da ise bir de erteleme karşılaşması oynanacak. Ligin yirmi birinci haftasında kar yağışı nedeniyle otuz dördüncü dakikada tadil edilen Giresunspor İstanbulspor karşılaşması kaldığı yerden devam edecek. Bu karşılaşma ile birlikte T F F birinci Lig'de eksiksiz maç kalmamış olacak. birinci Lig'de yirmi dokuzuncu hafta sonunda puan durumu şöyle şekillendi.